Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin kendi evreninde en güçlü ve en saygın olduğu on animeyi derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen.
なら君も邪魔者だ。
Hikaye bin yıldır yaşayan ölümsüzlük yeteneğiyle lanetlenen Kuon ve Cezbediciler isimli arkadaşlarını konu almaktadır. Fütürist bir Tokyo'da farklı güçleri uyandıran benzersiz insanlar Kestos adlı gizli bir organizasyon tarafından avlanmaktadır. Cezbediciler olarak bilinen bu olağanüstü insanlar kendilerini savunmak için güçlerini birleştiriyorlar. Onlara güçlerini yeni kazanan ve tüm cezbedicileri kurtarmaya kararlı bir idealist olan Kuon adlı bir çocuk liderlik ediyor. Ancak Kuon'un aksine onlara Insania ismi veren ve onları avlayan cyborglardan askerleri olan bir organizasyonda vardır. Peki ya Kuon ne yapacak?
そう。襟立てたマントなんか翻して、夜な夜な人間の生き血を吸う。怪物。
Stes, Demon World'deki bir bölgenin güçlü bir vampir patronudur. Vampir atalarının aksine insan kanını pek sevmemektedir ve Japon kültürüyle ilgilenen çaresiz bir otakudur. Bir gün sıradan bir Japon lise kızı olan Fuyumi Yanagi yanlışlıkla bir portal aracılığıyla şeytan dünyasına girdiğinde heyecanlanır. İkilinin ilk karşılaşması topraklarına meydan okuyan bir iblisin saldırısıyla yarıda kesilir. Stes iblisi durdurmaya gittiğinde Fuyumi etçil bir bitki tarafından öldürülür ve bir hayalete dönüşür. Stes sorumluluk alır ve onu tekrar hayata döndüreceği üzerine yemin eder. Fuyumi'yi diriltmek için karmaşık bir yolun üstesinden gelmesi gereken Stes, portalı açma ve kapama yeteneğinin çalındığını ve Fuyumi'yi geri yüklemek için diriliş kitabına ihtiyaçları olduğunu ortaya çıkaran hazine avcısı Hydra Bell ile tanışır.
あ、俺、ゾンビっす。
Ayumi Aikawa şüpheli bir evi araştırırken trajik bir şekilde öldürülen on altı yaşındaki bir lise öğrencisidir. Ancak kısa süre sonra Euclid Wood Hell Style adında garip bir zırhlı kızın yanında uyanır. Kendisinin Ayumu'yu canlandıran ve dolayısıyla onu bir zombiye dönüştüren bir büyücü olduğunu ortaya çıkarır. Artık ölümsüz olan Ayumu katilinin peşine düşer ve bir gün bir mezarlıkta arama yaparken büyülü bir kız gibi giyinmişken elektrikli testereyle bir ayı ile savaşan Haruna adında şamatıcı bir genç kızla karşılaşır. Canavarı öldürdükten sonra Haruna, Ayumu'nun onunla ilgili anılarını silmeye çalışır. Ancak Ayumu onun sihrini kendisi için özümser. Güçlerinden yoksun bırakılan Haruna, Ayumu'ya Megalo olarak bilinen insan dünyasında dolaşan ve halkı korkutan canavarları avlama rolünü üstlenmesini emreder.
魔王と恐れられた男がいた。
かの者は暴虐の限りを尽くし、その眼前では理さえも滅ぶ。
Uzak geçmişte insanlar ve iblisler arasında bir savaş yaygın bir kaos ve kan dökülmesine neden oldu. Görünüşte bitmeyen bu çatışmaya bir son vermek için iblis kral Anos Voldigoad barışçıl bir gelecekte yeniden doğmayı umarak hayatını isteyerek feda etti. Krallığının dönüşüne hazırlık olarak iblis ırkı Anos yeniden uyandığında kimliğini belirlemekle görevli seçkin bir kurum olan Demon King Akademi'yi kurdu. iki bin yıl sonra reenkarne olur. Ancak sürpriz bir şekilde yokluğunda dünyadaki sihir seviyesinin büyük ölçüde azaldığını öğrenir. Üstelik haklı ünvanını geri almak için akademiye kaydolduğunda şeytan türünün onu farklı şekilde hatırladığını öğrenir. Kişiliği, eylemleri ve hatta mirası bir sahtekar adı altında maskelenmiştir. Bu ortak bilgi eksikliği onu tarihte daha önce hiç görülmemiş bir uyumsuz yapar. Bu dezavantajlara rağmen Anos etkilenmez. Şanlı geçmişini değiştirenleri ortaya çıkarmak için yola çıkarken soyundan gelenlerin hükümdarlığının nihayet geri döndüğünü anlamalarını sağlamaya kendine görev edinir.
あの女、あの魔女の呪縛だ君は。
Her işi acımasız bir doğrulukla tamamlayan Train Hartnett, insan hayatını hiçe sayan rezil bir suikastçıdır. Yeraltı dünyasında Kara Kedi lakabını takan seçkin katil sadece Kronos olarak bilinen güçlü gizli örgüt için çalışıyor. Kasvetli bir gece bıkkın silahlı adam esrarengiz bir ödül avcısı olan Saya Minatsuki'ye rastlar ve çok geçmeden onunla tuhaf bir dostluk geliştirir. Saya'nın hayata olumlu bakışından etkilenen Train hayatını yeniden düşünmeye başlar. Kara Kedi rolünden vazgeçmeye karar vererek bunun yerine dürüst bir ödül avcısı olarak erdemli bir yola girmeyi seçer. Bununla birlikte Kronos ve özellikle Train'in sahiplenici yardımcısı Creed Discant, Train'in ani fikir değişiminden etkilenmez ve kötü şans elçisini geri getirmek için aşırı önlemlere başvurmaya yemin eder. Sokak kedisine dönüşen bu suikastçı ancak silah seslerinin sağır edici sesi duyuluncaya kadar dolaşabilir.
そうすれば俺はルベリア先輩と。
Dünyanın en güçlü savaşçısı unvanını kazandıktan sonra Peter Grill sonunda değerini kanıtladı ve sevgili kıdemli, güzel ve masum Luvelia Sanctus'un elini tutmaya hazır. Peter babasının bazı itirazlarına rağmen onunla sağlıklı bir ilişki kurmayı umuyor. Ne yazık ki büyük zaferin haberi diğer ırklar arasında yayılırken bu rüya çabucak dağılır ve bazıları onun kudretiyle kutsanmış çocuklar doğurmak için kıyasıya bir yarışa başlarlar. Peter ise sevgili Luvelia'nın güvenine ihanet etmekten ve bir skandala yol açmaktan kaçınmak için diğer kadınların müstehcen tekliflerinden kaçınmaya çalışır. Ancak izinde pek çok çekici kadın varken böyle bir başarıya ulaşmak söylemekten daha kolay.
俺の場合、そんな転校生であることに加え、記憶をなくしてるっぽいという謎が加わる。正直、転校生としてのスペックは最高。
Ren Homura memleketi Kaminohara'ya yeni taşınmıştır ancak orada geçirdiği zamana dair belirsiz geri dönüşler dışında pek bir şey hatırlayamamaktadır. Tamir için bir dükkana gönderdiği cep telefonu geri aldığında üzerine Monster Strike adlı gizemli bir oyunun kurulu olduğunu bulur. Amacından veya oraya nasıl ulaştığından habersiz olan Ren kendisini aniden garip bir adam tarafından saldırıya uğrarken bulur. Garip bir şekilde sahne olarak tanımlanan okulun çatısından mahsur kalan Ren, adamın oyundan bir insana zarar vermekten çok fazlasına sahip gerçekçi bir canavar çağırdığını görünce şok olur. Bu durumdan canlı çıkmak için tek şansı Ren'e rakip canavarı onun için ezeceğini söyleyen ejderha Oragon'u çağırmaktır. Ne yazık ki Oragon'un tamamen işe yaramaz küçük bir ejderha olduğu ortaya çıktı.
先見たまくし見たま守りたまえ。
İgalı gezgin bir ninja olan Saizo günün birinde suikastçılar tarafından kovalanan Isanami adlı genç bir kıza denk gelmiştir. Isanami, Izumo adlı tapınağın hayatta kalan son üyesidir. Isanami'nin amacı Sanada Yukimura'nın yanına gidip ona sığınmaktır. Bu arada Yukimura da kendi deyişiyle ellerindeki on parmak kadar cesur savaşçıyı bir araya getirmeye çalışmaktadır. Saizo, Isanami ona eşlik ederse yiyecek vaat eder ve Saizo şimdilik onunla takılmayı kabul eder. Bölümler ilerledikçe de Saizo ve Isanami ile beraber tüm cesurlar bir araya gelmeye başlar. Bu arada Isanami'nin kendisinin dahi bilmediği büyük bir sırrı vardır.
你在哪里？无论我变成什么样子，我一定把你，一定把你。
Bir otaku olan Yuan Ding bir kongreye giderken kendini büyü ve şeytanlarla dolu bir fantezi dünyası olan başka bir dünyaya taşınmış olarak bulur. Shu Yu Akademisi'ndeki giriş sınavında başarısız olduktan sonra peri tohumunu öğrendiği bir bahçıvan olmaya karar verir. Efsanelerde var olduğu söylenen perileri bir araya getirerek kaderini değiştirmek ve bu yeni dünyanın kahramanı olmak için başka bir dünyada yaşayan Yuan Ding'in hayatı başlar.
声は出ない。え、溶けた。
Satoru Mikami, Tokyo'da yaşayan otuz yedi yaşındaki sıradan bir şirket çalışanıdır. Kız arkadaşı olmamasına rağmen monoton hayatından neredeyse memnundur. Meslektaşlarıyla gelişigüzel bir karşılaşma sırasında birdenbire ortaya çıkan bir saldırgan tarafından bıçaklanır. Yaralarına yenik düşerken gizemli bir ses zihnine yankılanır ve anlam veremediği bir dizi emri okur. Bilincini yeniden kazandıktan sonra Satoru alışılmadık bir dünyada bir balçık olarak dirildiğini keşfeder. Aynı zamanda yeni bulunan beceriler, özellikle de her şeyi yutmasına ve görünüşünü ve becerilerini taklit etmesine izin veren Predator adlı yeteneği de edinir. Felaket düzeyinde bir fırtına ejderhası olan ve bir kasabayı küle çevirdiği için üç yüz yıllığına mühürlenen Veldora'ya rastlar. Onun için üzülen Satoru, ejderha ile arkadaş olur ve mührü yok etmesine yardım edeceğine söz verir. Buna karşılık Veldora ona ilahi koruma sağlamak için ona Rimuru Fırtınası adını verir. Artık eski geçmiş yaşamından kurtulmuş olan Rimuru, Değerini kanıtlamak için bir arayışa girer. Mevcut fiziğine alışmaya başladığında tuhaf başarılarının haberi tüm dünyaya orman yangını gibi yayılmaya başlar ve kaderini tamamen değiştirir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Linkler açıklama kısmında bulunuyor. Bu arada yorum ve görüşleriniz her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini de bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.